Aman bahar gelir de gene bu yeşiller ovalar. Aman kepenekler de gene bugün birbirini kovalar. Aman dünya dolu güzel olsa da gene bize bugün benim gönlüm sende, sende oy.
Aho, aho.
Aman bize gene bugün benim çektiklerim de gene bugün senin elinde. Aman gülüm senin elinde. Aman geleceğim, geleceğim. Aman yetmeyeceğim tıbıl gelin ben de bugün seni görmeye geleceğim. Aman gelip, gelip de gene ben de bugün senin hallarını soracağım, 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 gülüm soracağım. Aman kızım ben de bugün gelip senin akşam halını soracağım, gülüm soracağım. Aman gülüm ben öldüm tamam aman. Tamam var yeter.